Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi'nin gizli kodlarını deneyeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Welcome to Baldi's Basics. Oh, hi. Welcome to my school.
Evet, şey, şu girebilirsiniz, eee şuraya girebilirsiniz, fark etmez. Şuraya girebilirsiniz, eee şuraya da girebilirsiniz. Burada girebilirsiniz ya da burada girebilirsiniz, fark etmez. Şimdi bu kodumuzu eee
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ve bakın, gördüğünüz gibi Baldi Baldi size kapıdan ko- şey Baldi, yani Baldi diyorum işte ve böyle kafa kafa bizi kovalıyorlar. Bize kafayı kafadan kovalıyorlar. O zaman o zaman o zaman o zaman gizli kodumuza geçelim.
Oh, hi.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi
Welcome to my schoolhouse.
Evet, şu an şimdi eee şuraya gir eee eee, şuraya gireceğim, şuraya gireceğim. Şimdi
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
sıfır dokuz yani böyle sola, evet, iki sola, işte böyle bakın, ekran ters dönüyor.
Problem.
<laughs> Ekran ters dönüyor. Bakın, ekran ters dönüyor şu an.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Evet arkadaşlar, gizli kodlarımızı denedik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.